Let me introduce ve kişi ya da isim getirdiğimde izin ver tanıtayım anlamına gelir. Let me introduce myself. Kendimi tanıtmama izin ver demek. Let me introduce myself. Bu geceki özel konuğumuzu tanıtayım. Let me introduce. Tanıtayım, izin ver tanıtayım demek. Let me introduce. Sonrasında our special guest tonight. Bu geceki özel misafirimizi, konuğumuzu tanıtmama izin ver. Bugünkü sunumun ana konusunu tanıtayım. Let me introduce, tanıtmama izin ver. The topic, the main topic, pardon, ana konusunu of the today's presentation. Let me introduce the main topic of today's presentation. Bugünkü sunumun ana konusunu tanıtayım. Let me introduce myself çok kibar bir ifadedir. İzin ver kendini kendimi tanıtayım ya da kendimi tanıtmama izin ver. Sonrasında my name is Aylin, I'm an English teacher, I live in Adana gibi kendini tanıtan cümleleri ardı ardına sıralarsın. And your turn. Yani şimdi sıra sizde. Write five sentences about yourself. Start with let me introduce myself and then write five sentences about yourself. Yani ne demek istiyorum? Let me introduce myself ile başlayan ve ardından beş tane kendinizi tanıtan cümle yazmanızı istiyorum yorumlara. Görüşürüz.